Moodle, öğrencilerin uzaktan eğitim ortamına katılmalarını sağlamak amacıyla kullanılan öğrenim yönetim sistemidir. Moodle, sanal sınıflardaki canlı derslerinize katılmanızı ve kaynak, ödev, duyuru gibi farklı öğrenim araçlarına erişebilmenizi sağlayan çevrim içi bir platformdur. K T Ü Uzaktan Eğitim Sistemi, Moodle platformu üzerinden yürütülecektir. Online derslerin sorunsuz yürütülebilmesi için web tarayıcı olarak Mozilla Firefox kullanmanız gerekmektedir. Ayrıca canlı derslere sorunsuz olarak bağlanabilmeniz için Windows ya da Mac işletim sistemine sahip bilgisayarlarınıza Adobe Connect uygulamasını da kurmanız gerekmektedir. Lütfen Moodle giriş sayfasını açınız. Açılan pencerede kullanıcı adı bölümüne öğrenci numaranızı yazınız. Şifre bölümüne de B Y S şifrenizi girerek giriş düğmesine tıklayınız. Sisteme giriş yaptığınızda karşınıza Moodle ana sayfası açılacaktır. Ana sayfada almış olduğunuz bütün dersleri görebilirsiniz. Sayfanın sol kısmında hızlı erişim yapabileceğiniz menüler yer alır. Orta kısımda Derslerim sekmesinde aldığınız tüm dersler, derslerinize ait istatistiksel bilgiler ve derslerinizde yaklaşan görevler listelenir. Sayfanın sağ kısmında ise çevrim içi kullanıcılar, ders takviminizde yaklaşan etkinlikleriniz gibi yardımcı alanları görüntüleyebilirsiniz. Çevrim içi kullanıcıların yanındaki baloncuğa tıklayarak istediğiniz öğrenci ya da öğretim elemanına mesaj yazabilirsiniz. Sayfanın üst kısmında öğretim elemanı ve derse kayıtlı diğer öğrencilerden gelen mesajları görebilir ve bunları cevaplayabilirsiniz. Sistemde adınızı görüntüleyebilir ya da profil resmi ekleyebilirsiniz. Bunun için K T Ü Uzaktan Eğitim Sistemi ana sayfasında sağ üst köşede bulunan isminizin üzerine tıklayınız. Açılan menüde profile tıklayınız. Karşınıza gelen pencerenin sağ üst kısmında bulunan işlem butonuna tıklayınız. Buradan profil düzenleye tıklayarak kişisel bilgilerinizi düzenleyebilir, profil resmi ekleyebilirsiniz. Gerekli değişiklikleri yaptıktan sonra sayfanın altında bulunan profili güncelle butonuna tıklamayı unutmayınız. Moodle'a giriş yaptıktan sonra açılan sayfada tüm derslerinizi görüntüleyebilirsiniz. Derslerinize ders kataloğu menüsünden de ulaşabilirsiniz. İlgili derse tıklayarak dersinize giriş yapabilirsiniz. Haftalık dersleriniz, canlı ders bağlantılarınız ve öğretim elemanlarının ders ile ilgili verdiği görevlere bu sayfadan ulaşabilirsiniz. Haftalık açılan derslerinizi soldaki menüden görebilirsiniz. Haftalık dersinizin canlı ders bağlantısını ve verilen diğer görevleri buradan görebilirsiniz.
Derse kayıtlı öğrencileri görüntülemek için ilgili dersi tıkladığınızda sağ taraftaki menüde Katılımcılar menüsüne tıklayınız. Açılan pencerede bütün öğrencileri görüntüleyebilirsiniz. Katılımcılar sayfasında istediğiniz öğrenciyi seçerek mesaj gönderebilirsiniz. Açılan sayfada mesaj yazan kutucuğa tıklayınız. İletinizi yazarak gönder butonuna tıklayınız. Canlı derse giriş için canlı ders simgesinin bulunduğu linki tıklayınız. Bu bağlantı ile dersiniz için açılan sanal sınıf ortamına girebileceğiniz bağlantıyı görüntüleyebilirsiniz. Açılan sayfada öncelikle tarihi ve başlangıç saatini kontrol ediniz. Dersinize ait sanal sınıfa giriş için toplantıya katıl butonuna, ardından açılan yeni pencerede şimdi katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Bu bağlantı ile Adobe Connect bağlantısı yaparak sanal sınıfınıza girebilirsiniz. Bu kısma kadar anlatılanlar öğrencilerin K T Ü uzaktan eğitim sistemine girişi ve canlı derslere nasıl katılım sağlayacağı ile ilgilidir. Canlı derslere girmenin yanı sıra Moodle sistemi üzerinden öğrencilerin katılım sağlayabileceği etkinlikler ve kullanabileceği kaynaklar da bulunmaktadır. Etkinlikler ve kaynaklar öğretim elemanı tarafından eklenir. Etkinlikler, öğretim elemanının belirlediği tarih ve saatlerde aktif olur. Eğer izin verilmemişse öğrencilerin ilgili etkinliklere katılımı mümkün olmamaktadır. Bu kısımdan sonra öğrencilerin ulaşabileceği kaynaklar ve katılabileceği etkinlikler ile ilgili bilgi verilmektedir. Her derste canlı ders anlatımının dışında öğretim elemanları haftalık olarak ders içeriklerini paylaşabilirler. Bu modül ile öğretim elemanlarının sisteme yüklediği ders notlarına ulaşabilirsiniz. Ders kaynağı olarak eklenmiş herhangi bir dosyaya ulaşmak için kaynağın ismine tıklamanız yeterlidir. Tıkladığınızda ders notu açılacaktır. Klasörler, dosyaları gruplandırmak için kullanılmaktadır. Klasörün içinde farklı dosyalar bulunabilir. Klasörün ismine tıkladıktan sonra dosyalara ulaşabilirsiniz. Öğretim elemanları ders kaynağı olarak web sayfası bağlantılarını da paylaşabilirler. Bu bağlantılara tıklayarak ilgili siteleri açabilirsiniz. Haftalık derslerinizdeki canlı derslere katıldıkça ve ders kaynaklarını kullandıkça yanındaki kutucuğu işaretlemeniz ders içindeki ilerleyişinizi sağlayacaktır. Böylece ana sayfanızda ders istatistiklerinde derslerinizin yüzdesi tamamlanmış olur.
Öğretim elemanları herhangi bir konu hakkında çoktan seçmeli, evet ya da hayır veya metin girişi gibi çeşitli soru türlerini kullanan geri bildirimli anket ya da tek soruluk bir anket oluşturabilirler. Etkinliklere erişimin süresi öğretim elemanları tarafından belirlenmektedir. Bu nedenle etkinliklere erişim için belirli bir süre verilmişse süre bitiminde etkinliklere ulaşamazsınız. Anket etkinliği açıldığında size uygun seçeneği tıklayıp seçeneğimi kaydet düğmesine tıkladığınızda anket sorusunu yanıtlayarak göndermiş olacaksınız. Öğretim elemanları bir konu hakkında öğrencilerle eş zamanlı bir sohbet ortamı oluşturabilirler. Sohbet etkinliği, öğretim üyesinin belirlediği tarihlerde dersteki tüm öğrencilerin eş zamanlı ve metin tabanlı iletişime geçmelerini sağlamaktadır. Sohbet bağlantısına tıkladığınızda karşınıza açılan sayfada "Şimdi sohbete katıl" seçeneğini seçilerek sohbete katılabilirsiniz. Açılan pencerede ileti göndermek için metin kutusuna metni yazın ve Enter tuşuna basın. Ödev modülü, öğrencilerin öğretim elemanının istediği konuda dijital dokümanı hazırlayarak sisteme yükleme yapmasını sağlayan bir modüldür. Ödev modülüne ödev yüklemek için açılan pencerede Gönderim Ekle düğmesine tıklayınız. Açılan pencerede dosya yükleyebileceğiniz bir pencere açılacaktır. İki farklı şekilde dosya yükleyebilirsiniz. Dosya yüklemek için Ekle düğmesine tıklayıp Dosya Seç seçeneğini kullanarak ilgili dosyayı seçip Dosyayı yükle düğmesine tıklayınız. Dosyanız dosya gönderim kutucuğunda görüntülenecektir. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra Değişiklikleri kaydet butonuna basınız. Dilerseniz dosya yüklemek için ilgili dosyayı kutucuğa sürükleyebilir, son olarak Değişiklikleri kaydet düğmesine tıklayarak çıkış yapabilirsiniz.